Şimdi arkadaşlar, layout sayfasının temel maksadı nedir? Temel maksadı şudur. Herhangi bir sayfa seçilmediği takdirde otomatikman bu layout sayfası işleme girmesini sağlar. Şimdi şurada görmüş olduğunuz mesela şu kısımları ben buradan kapatıp sileceğim. Diyeceksiniz niye sileceksiniz? Çünkü bizim sadece orta kısımdaki alan gözüksün. Onun dışındaki alanlarda herhangi bir işimiz yok. Ne gözükecek? Şöyle anlatayım size. Ee, bizim burada kullandığımız, bakalım container. Evet, şu alanlar dışında herhangi bir şey ekrana gelmesin. Yani şu kısmı istemiyorum. Şuradaki kısımları istemiyorum. Şablon sayfam olarak bunun gözükmesin. Şunları buradan sildim. Bakalım ekranda nasıl gözükecek. Çalıştırayım. Evet, şu anda Fashion Welcome yazısı geldi. Onun dışında da başka bir şey gelmedi. Ama ben istediğim şey bu değil. Footer'ın da ekranda gözükmesini istiyorum. Şuradaki slider'ın olmasını istemiyorum. Şu şekilde. Ee, bunu da buradan ne yapmamız lazım? Yok etmemiz lazım. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Layout'taki yapmış olduğumuz işlemleri bir geri alayım. Kontrol Z ile bir geri alayım. Şimdi footer nerede onu bir bulmamız lazım. Yani bizim footer, evet, footer'ın başlangıcı burası. Footer haricinde olan kısımları şöyle bir uçuralım. Yani şu kısım hariç geri kalan kısımları şu şekilde bir silelim. Sildim. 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 Bunlar kategori sayfası.
Şunu da bir sileyim. Sildim. Şu kısmı da sildim. Bir tek carousel'le ne kaldı? Menü kaldı. Şimdi bunu çalıştırayım. Evet, welcome yazısıyla bu kaldı. Welcome'ı da silelim buradan. Büyük ihtimal şeyin içerisinde, ana katmanın içerisinde olduğu için öyle geliyor. Ee, şöyle yapacağız arkadaşlar. Bu yapıyı, aynı yapıyı Home Layout'a da uygulayacağım. Çünkü Home Layout'la aynı yapıya sahip olmasını istiyorum. O yüzden bunlar Ctrl A ile bunu Ctrl A ile işaretledim. Ctrl C ile kopyaladım. Geldim buraya. Ctrl V ile Home Layout'un içerisine bunu da yapıştırdım. Tamam. Şimdi bakın burada solution içerisinde, solution içerisinde şurada kontrol nesnemiz var. Bakın burada home control nesnemiz var. Burada da home control nesnesi nereye gidiyor? Index'e gidiyor. Baktığınız zaman bunun indeksi hangisi? Şuraya gelip tıklayayım. Bakın şurada kontrol içerisinde şurada index dosyası var. Index dosyasında da bakın şuradaki welcome yazısı var. Buradaki yazıyı gösteriyor zaten. Amacı o. Şimdi biz daha önceden sildiğimiz